Şöyle ki, öncelikle bir genel bir tanımla başlamak istiyorum. Soru cevap şeklinde gideyim. Bu motor kime hitap ediyor? Bu motor sık sık araziye giren, benim gibi böyle doğada süren ya da yaşadığı yere arazi koşulları daha çok engebeli olan, sık sık kampa giden, kampçılığı seven, ormanda, orada burada gezeyim, atlayayım, zıplayayım, özgürce motosiklet süreyim, hiçbir engelle takılmayayım diyorsan bu motor tam senlik, dinleyebilirsin. Gelelim bir sonraki sorumuza. Tasarım ve görünümü nasıl? Tasarım ve görünüm şu şekilde. Şu an videolar giriyordur. Arkadan beni size <laughs> Hayır tabii ki. Tasarım ve görünüm. Tasarım ve görünümü nasıl? Motosiklet tasarımsal olarak dışarıdan bakıldığında büyük, çok büyük, daha da büyük görünüyor. Çünkü motosiklet cidden çok yüksek. Yanına yani Tiger 660'ı koyduğunuzda böyle yavrusu gibi kalıyor. Yani bir GS yanındaki R25 gibi kalıyor. Cidden motosiklet çok yüksek, çok büyük bir motosiklet. Sele yüksekliği çok yüksek, yerden yüksekliği çok yüksek. Dişli bir lastiğe sahip. Orijinalinde üstünde <clears throat> Rally STR lastiklerle geliyor. Ben ise tabii ki biraz daha arazide kullandığı için lastiklerini E07 olarak Mitas'ın değiştirdim. Nispeten sert bir lastik, asfaltta çok iyi bir lastik değil. Asla değil. İş görür mü görür. Dişli sert bir lastik. Ama arazi koşullarında çamurda çok güzel iş görüyor. Tasarım olarak herkese hitap eder mi bilmiyorum. Ama çoğu motorcunun o cross motordaki bu sertliği sevdiğini biliyorum ve tasarım olarak da birçok kişi ya bu ne kadar büyük motormuş diyerek <laughs> yanınıza yaklaşacağına, nasıl sürüyorsun bunu, bunu nasıl döndürüyorsun, bunun üstüne nasıl duruyorsun diyerek yanına gelerek sorular soracağına emin olabilirsin. Gelelim bir sonraki konumuza. Bir sonraki motor konumuz motorun motor özellikleri. Yani motosikletin motor bloğunun özellikleri. CP2 motor bloğu kullanmakta. Yamaha'nın imza motorlarından birisidir. 700 cc klasmanındaki hemen hemen bütün motorlarda bu bloğu kullanıyor. Bu CP2 motor bloğu cidden sağlam, dayanıklı, torklu, tank gibi bir motor. Kafan rahat, uzun kilometrelerce sağlıklı bakımda kullanabileceğin gayet dayanıklı, mükemmel bir motor.
Yamaha'ya bu konuda tebriklerimi iletmek istiyorum. Gelelim süspansiyonu ve şasi olayına. Uzun hareketli bir süspansiyonu var. Şasisi arazide kullanmak için daha dar. Bu modelde motosikletlere göre yüksek olmasına rağmen daha ince, zayıf bir motosiklet. Kolay kavrayabilesin diye, arazi şartlarında atlayıp zıplayabilesin diye de önde uzun 210 milimetrelik bir amortisörü var. Cidden çok iyi çalışıyor. Eğer Tenere'nin Extreme ya da World Raid gibi seçeneklerini tercih edecek olursanız onların amortisör boyları daha da uzun ve Yamaha yerine Kayaba'nın amortisörlerini kullanıyor. Cidden çok iyi bir amortisör ama aşırı sert araziye girmiyorsanız bunlara bence gerek yok. Gelelim arazi yeteneğine. Offroad'da cidden çok iyi bir motor. Arazide kullan, vur, kır, düşür. At uçurumdan taklalar atarak aşağı insin. Ama şu güveni sana her zaman veriyor. O da uçurumun ucuna gidip motoru kontağına bastığımda <laughs> motor çalışacak. Direkt size bu güveni öyle bir aşılıyor ki, öyle bir sağlam hissettiriyor ki cidden deli bir güven veriyor insana. Öyle böyle değil. Bunu <laughs> süren kişiler çok daha iyi anlar. Bir kere Tenere süren kişiler zaten maalesef demeyeceğim, Tenere'nin bağımlısı oluyorlar ve başka motora binemiyorlar. Yol kullanımına gelecek olursak da asfaltta konfor ve seliye girdiğimizde uzun yolda bir tık yüzlerimiz düşüyor. Neden? İki silindirli bir bloğu var. Yüksek torklu bir bloğu var. Uzun bir amortisörü var. Yüksek hızlarda kafa sallamalar yapıyor. İkinci olarak yüksek devirlerde titreşim, uzun yolda belli bir süre sonra, yaklaşık 1 saat, 1,5 saat sonra ah ellerim uyuşmaya başladı falan demeye başlıyorsun. Vücutta tabii ki hiçbir şey yok. Fakat aha da bu gördüğünüz selemizde ince arazi tarzı bir arazi tarzı bir sele olduğu için bu selemiz maalesef uzun yolda mabadınızı biraz düzleştiriyor. Arada bir böyle ayağa kalkıp götünüzü, <laughs> mabadınızı sallıyorsunuz ki biraz kan gitsin diye. Uzun yol konusunda çok dayanıklı, sonsuz güvenli uzun yola çıkabilirsiniz. Sizi asla yolda bırakmaz, sizi asla sağa sola düşürmez, asla birilerinin elini düşürmez. Fakat konfor konusunda Diğer muadil touringlerine göre bir tık daha konforsuz diyebilirim rahatlıkla. Gelelim bir sonraki konumuza. Elektronik donanım. Elektronik donanım olarak bakın şimdi size gösteriyorum. Şu an arazide olduğum için ABS'm kapalıydı. Çünkü ABS arazi şartlarında devreye girdiğinde teker zaten tutunmadığı için ABS ile araziye girmek, frensiz araziye girmekle hemen hemen aynı şey diyebilirim. Elektronik olarak motorda sadece şu var. Gösteriyorum. Bakın. Hop. Offroad'dan çıktı. Bu kadar. ABS kapat. ABS aç. <laughs> Bu kadar. Başka hiçbir elektroniği yok. Ama yapıştırınca da gidiyor mu? Deli gidiyor. Hiçbir elektroniği yok. Bu motoru zaten sağlam yapan temel unsurlardan birisi ise bu. Hiçbir elektroniğinin olmaması. Elektroniğinin olmaması demek ne demek? Bozulacak hiçbir şeyinin olmaması demek. Bu yüzden ne sensörümüz var ne elektroniğimiz var. Hiçbir şeyimiz olmadığı için bu motor taş gibi, tank gibi bir motor. Gelelim yakıt tüketimi ve menzile. Menzil bu motorda bir tık düşük. Yaklaşık 13 litre civarında, 14 litre civarında bir yakıt alıyor. Şuraya yazıyorum orijinalini. Ben hep 50 liralık aldığım için. <laughs> 50 liralıkla artık gidemiyoruz da bir yere. Uzun yolda kilometresi biraz düşük. Sakin kullanımda tahminimce bununla 300 kilometreyi deviremezsiniz gibi duruyor. 250-300 arası. Yakıt tüketimi ise sakin kullanımda 4 litrelere kadar düşebiliyorsunuz. Uzun yolda tabii ki. Fakat canını ala ala gittiğinizde bunlar 6 litreleri 7 litreleri buluyor. Bu da tabii ki menzilinizi kısaltıyor. Bu yüzden de demiş ki Yamaha, kardeşim sen Tenere istiyorsun, uzun yola çıkmak istiyorsun. O zaman al sana çift depolu World Raid yapıyorum demiş. Ve o ikonik olan bir burada bir burada <laughs> iki adet benzin koyma yeri olan World Raid'i tasarlıyorlar. Bu motosikletin kullanıcı profili kimdir, kimler için uygundur? Bu motosiklet, ben sık sık araziye girerim, hiçbir arıza vermesin, yolda da kullanırım, çok Uzun mesafelere gitmem, ülkeler arası gezmem. Yolunda da kullanırım. Katır gibi olsun. Beni asla yolda bırakmasın. Ben motora bindiğimde güven istiyorum abi. Bozulmadan her yere gidebilsin istiyorum abi diyorsan bu motor tam senlik. Fakat eksi yönlerine gelecek olursam ben çok uzun yola gideceğim. Ben sürekli turlara katılacağım. Oraya gideyim, buraya gideyim, konforumdan da eksik etmeyeyim. Birçok da elektroniğim olsun, açayım cruise kontrolü gitsin, moddan moda geçeyim, işte şu sensörüm olsun, öndeki aracı takip sensörüm olsun diyorsan hiçbir şey bu motorda yok. En yeni modellerinde işte bazı modlar eklendi. TFT ekran geliyor bunun bir sonraki modelinde, kasasında. Modlar geliyor, birkaç mod yapabiliyorsun ama yine onlarda da elektronik olarak hemen hemen hiçbir şey yok. En son modelinde elektronik gaz kolu geldi ki bunu milattan önce kullanan motosikletler de vardı. Buna henüz daha yeni geldi. Bu da tabii ki sürüş modlarıyla değiştirip edebilmen için. Artı ve eksi yönlerini Instagram'da çok kısaca 60 saniyede özet geçtim. Burada da artı ve eksi yönlerini hızlıca özet geçmem gerekirse, macera ruhu olanlar bunu almalı. Uzun mesafe ve keşif sürüşlerinde iyidir. Çok uzun mesafe olmamakla birlikte kamp için mükemmeldir. Hiçbir yerde kalmaz, tırmanırsın. 2. Offroad tutkunları. Offroad tutkunları için cidden biçilmiş kaftan. Ben iki zamanlı istemiyorum. 250 cc istemiyorum. 4 zamanlı 250 cc de istemiyorum diyorsan, yüksek cc olsun, torklu olsun, ağırlığı beni çok ilgilendirmez. Ben yetenekliyim, kullanırım diyorsan bu motor tam senlik. Orta ve ileri seviye sürücüler için tavsiye ederim. Acemiler için asla gelmeyecek bir motor. Cidden acemiler için çok tehlikeli olabilecek bir motor. Kesinlikle tercih etmeyin derim. Adventure kullanıcıları için minimalist düzeyde. Yani minimalistten kastım hiçbir şeyim olmasın, elektronikten yoksun olayım, bana arıza vermesin yeter, sağlam olsun yeter, sürücü yeteneğine bağlı olsun, ben iyi kullanıyorum, saf bir motor istiyorum, hiçbir şey olmasın diyorsan tam senlik bir motor. Güvenilirlik isteyenlere basit bir mekanik yapısı var. Dediğim gibi CP2 motor bloğu var, kendini kanıtlamış ve Yamaha kalitesi ise sorunsuz bir kullanım istiyorsan, yolda beni asla bırakmasın diyorsan tam senlik bir motor. Kimler tercih etmesin? Yeni başlayanlar kesinlikle tercih etmesin.
Cidden ilk virajda lan bu ne kadar yüksek deyip tak diye devrilirsin. Ya da ilk sert gaz açmanda çat kafana geçirir. <laughs> Yine üzülürsün. Sadece motoru şehir içi kullanayım diyorsan senlik bir motor değil. Şehir içine gelir mi? Gelir. Kıvrak mı? Kullanabilirsen kıvrak bir motor. Ama bu konuda yeteneğin azsa şehir içinde seni biraz yıpratır. Fakat <laughs> benim özgürlükçü ruhum şehirde de baskın olduğu için videolarımı takip edenler bilir. <laughs> Benim için tam bir biçilmiş kaftan. Konfor arayanlara dediğim gibi konfor nispeten var fakat uzun yolda seni üzer. Yüksek teknoloji arayanlar bu motorda hiçbir teknoloji icat mi icat yok. İcat çıkaranı yakarım demiş <laughs> ve bu motor çıkmış. Ve yüksek hızlarda kafa sallamalar oluyor mu? Oluyor. Sonrasında son olarak kısa boylu sürücülere gelecek olursak kesinlikle bunu tercih etmeyin. Motor nispeten ağır, yüksek, ağırlık merkezi de yüksek. Yeteneği, tecrübesi olmayan kişi, kısa boylu kişiler bu motoru asla ayakta tutamaz. Ayakları yere değmez ki benim boyum 1.80, ben ayağımın ucuyla yere değiyorum. Fakat dediğim gibi bazı kişiler 1.70 boyunda olur ama bacakları çok uzundur, ayağı yere değebilir. Almadan önce bir üstüne bin, dene derim. Gelecek olursak fiyat performans motoru mudur? Fiyatı nispeten pahalıdır. Fiyat performans motoru mudur? Kesinlikle fiyat performans olarak fiyatı bir tık yukarıda kalmakta. Bence biraz daha ucuz olsa daha iyi olurdu. Çünkü çok sade bir motor yapmışsın, dayanıklı bir motor yapmışsın. Olabildiğince sana maliyet çıkarabilecek elektronik yazılımlar, elektronik destekler, sensörlerden kaçınmışsın. Bu motoru yapmışsın, çok iyi yapmışsın ama o kaçındığın şeylerin parasını bari bu motoru satarken fiyattan düşseydin diyorum. Performans olarak mükemmel, fiyat olarak daha ucuz olmalıydı diyorum. Çünkü bu fiyatlarda alabileceğin çok daha teknolojik, elektronikle dolu, misal verecek olursak Triumph Tiger Rally 900 Pro gibi, Ducati gibi birçok motor var.
Son olarak yorumumu yapayım, özet geçeyim ve kapatayım. Bu motoru kimler almalı? Çılgınlar, deliler, kafası kırıklar, özgür ruhlular kesinlikle almalı. Touring isteyenler ise muadili sayılabilecek Tracer 700, Transalp, NC750 nispeten gibi motorları bakmalarını tavsiye ederim. Çünkü bu motor çok uzun yolda sizi biraz yoracak bir motor. Benden bu kadardı. 20.000 kilometrelik bir dur, 20.000 kilometrelik bir tecrübemi size anlattım. Sağlıcakla kalın. Videoları izlemeye devam edin. Hoşça kalın.